Selam, hayırlı bayramlar. Başkanım hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kurban Bayramımız mübarek olsun inşallah. Bütün İsveç'te yaşanan o menfur hadiseyi şiddetle lanetliyoruz.
Evet.
Hem Kurban Bayramı'nda hem bir caminin önünde hem bir polis koruması altında ve üstelik yargının onayıyla bu elim hadisenin meydana gelmiş olması tabii ki bizi derinden üzdü. Şiddetle kınıyoruz, lanetliyoruz. Onay veren İsveç makamlarını kınıyoruz. Bu tür provokatif eylemlere, saldırılara karşı biz en güçlü bir şekilde hukuki platformlarda, meşru yollarla tepkimizi bu zamana kadar gösterdik, güçlü bir şekilde gösterdik. Bundan sonra da yine göstermeye devam edeceğiz.
Evet.
Biraz önce de ifade ettim. Bunlar bizi yolumuzdan, güçlü ve büyük Türkiye yolunda ilerlemek noktasındaki irademizden, o güçlü duruşumuzdan asla vazgeçiremeyecek.
Evet.
Biz Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde emin adımlarla Türkiye'yi daha da büyütmek için yolumuza devam edeceğiz.
Evet.
Deprem bölgesinde olan tabii ki hem Ramazan Bayramı'nı hem Kurban Bayramı'nı içimiz buruk bir şekilde geçiriyoruz. Kaybettiğimiz canlar bizim inancımıza göre hükmen şehit, onlar şehit hükmünde.
Evet. Aynen.
Onların mekanları cennet. Geride kalanların yaralarının sarılması noktasında biz ilk andan itibaren devlet millet dayanışmasının en güzel örneklerini gösterdik.
Amin.
Allah'ın izniyle işte yıkılan evler bir bir yapılmaya, temeller hızlı bir şekilde atılmaya başlandı.
Evet.
Evler teslim edilmeye başlandı.
Güzel.
Cumhurbaşkanımız söz verdi. Bir yıl içerisinde inşallah milletimiz güveniyor. Milletimizin aslında o bölgedeki insanımızın buna olan inancı ve güveni tam. Bu da çok önemli. Biz Eylül-Ekim ayından itibaren inşallah teslim etmeye yine başlayacağız.
İnşallah. İnşallah başkanım.
Cumhurbaşkanımız liderliğinde evlerimizi. Yaraları saracağız, oradayız.
Evet.
Gönlümüzün, kalbimizin bir köşesi orada. Bizler oradayız. Onlarla beraberiz, onların yanındayız.
Evet.
İnşallah en kısa zamanda yaralar sarılacak.
İnşallah başkanım.
Güçlü ve büyük Türkiye yolunda Türkiye yüzyılını hep birlikte inşa edeceğiz inşallah.
Evet. Son seçim ile birlikte malum Türkiye yeni bir sürece girdi. Bu yeni sürecin memleketimize, Türkiye'ye hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Cumhur İttifakı ile birlikte ortaya konulan birliktelik, o ruh çok önemli. Türkiye'de belki ilk defa ortaya çıkan bir güzellik, bir ruh. Bütün memleketin bütün farklılıklarının, bütün güzelliklerinin bir araya gelebildiği, güç birliği yapabildiği, memleketin geleceğini inşa etme anlamında bir birliktelik ortaya koyduğu bir güzellik. Bu birlikteliğin önümüzdeki süreçte de Türkiye'nin yeniden inşa edilmesi sürecinde de kendini göstermesi, Türkiye'nin sorunlarının çözülmesi, daha ileriye taşınması, kendi ayakları üzerinde durabilen güçlü bir Türkiye'nin inşa edilmesine hamallık etmesi, bunun altyapısını oluşturması çok önemlidir. Şimdi bu yeni Türkiye vizyonu, yeni Türkiye perspektifiyle birlikte Cumhur İttifakı'nın da ortaya koyduğu güçlü birliktelik de buna vesile oldu. Çok büyük bir beklenti oluştu başkanım. Hem toplum, hem biz, hem diğer siyasi partilerimiz genel anlamda önümüzdeki yeni yüzyılın bütün sorunlarını aşmış, bütün sıkıntılarını aşmış, bütün eksiklerini tamamlamış, kardeşliğini tamamlamış, bütün iç sorunlarını bitirmiş, yeni anayasasını oluşturacak, başörtüsünü çözebilecek, güçlü bir kardeşlik ruhunu ortaya koyabilecek bir Türkiye inşa edilmesi noktasında büyük bir umut oluşturdu. Dolayısıyla hem hükümetin hem Cumhur İttifakı'nın tamamının önümüzdeki süreç içerisinde yeni Türkiye'nin inşa edilmesi noktasında çok cesur olması, geri adım atmaması, yapılması gereken, atması gereken adımları ivedi bir şekilde atarak güçlü bir inisiyatif ortaya koyması çok önemlidir. Toplumun beklentisi de bu yöndedir. Allah'ın izniyle hep birlikte bunu yapmaya çalışacağız. HÜDA PAR olarak da şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da bu sürece elimizden gelen katkıyı ortaya koyacağız Allah'ın izniyle. Bu hepimizin sorumluluğu, hepimizin birlikteliği, Allah'ın izniyle daha güzel gelecekleri inşa etmek bizim vazifemiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar, sağ olun. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Şöyle buyurun. Hoş geldiniz.
Hayırlı.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun. Hayırlı olsun. 4 milletvekili de meclise girdiniz.
Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizlerin mecliste olması bizi sevindirdi. Geçen bizim genel başkana uğramıştım.
Cumhur İttifakı'nın bir daha kazanması ve Türkiye'nin yeni bir sürece girmesi inşallah hayırlı olur.
İnşallah. İnşallah.
Şehzade Demir, HÜDA PAR Genel Sekreteri ve aynı zamanda Gaziantep Vekili.
Gaziantep'li dediniz.
Evet.
Hayırlı olsun.
Oradan aday olmuştum. Yasin Dursun bizim Genel İdare Kurulu üyemiz. Ubeydullah Bey de bizim Gençlik Kolları Merkez Yönetiminden.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Memnun oldum.
Zekeriya Bey'in çok çok selamları var.
Aleykümselam. Siz de.
Hem Sayın Genel Başkan'ın hem bütün Yeniden Refah Partisi camiasının bayram tebrik ediyor. Selamlarını iletiyor. Biz de bir kez daha bütün Yeniden Refah Partisi'nin sevenlerinin, gönüllerinin hepsini bayramı tebrik ediyoruz. Hayırlı
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Hoş geldiniz.
Hamdolsun.
Ankara'da siz öğrencisiniz herhalde ama genelde
Geçen bayram sahadaydık.
Öyle mi? Evet.
Antep'teydik. Böyle değişiyoruz bazen.
Öyle mi? Genelde siz. Ona da çok selam inşallah. Genel Başkanımızın da onun şahsında hepinize bayram selamlar olarak da gelmiş olalım.
Allah razı olsun.
Ayağınıza sağlık. Antep biraz toparladı mı deprem açısından yoksa hala?
Antep zaten bir Nurdağı
Merkezde çok şey yok. Çok şey yok. Ticari olarak etkilenmiş miydi depremde?
Çok sıcak.
Yok, depremde bir yani iş yerleri falan zarar görmedi.
Yok, merkezde çok şey yoktur. Peki.
Ayağınıza sağlık.
Başkanım çıkıyoruz. Hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar.
Gençler hayırlı bayramlar. İyisiniz. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar.
Başkanım.
Ben Şeref Canlı, Milli Yol Partisi'nin Genel Sekreteriyim. Hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlarımızla tanıştıralım.
Ben Gülşen Kuşçu, Kadın Kolları Genel Sekreteriyim. Hoş geldiniz, iyi bayramlar.
Teşekkür ederim.
Mehmet Merkez Disiplin Kurulu'ndayım.
Cemil Aydilek, Genel Başkan. Cemil Aydilek, Genel Başkan Yardımcısı. Hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Turgay Akbaba bizim Genel Başkan Yardımcımız. Olcay Bey parti meclis üyemiz. Bayram yapıyoruz.
Evet.
Gelenlerle, gidenlerle iyi ki bayram var.
Evet.
Haberleşiyoruz. Ne var ne yok, nasılsınız?
Olmasa görüşemeyiz.
Yani olmuyor işte, yani dünya meşakkati falan diyoruz ama ne bileyim ben dünya meşakkatini de biraz kenara koymak lazım. Bakalım.
Selamünaleyküm.
Başkanım 5 dakika sizin müsaade.
Şehzade Bey, Şehzade Bey hoş geldiniz.
Şehzade Bey.
Yeni Gaziantep Milletvekili. Yeni seçildi değil mi?
Bayram mübarek olsun.
Benim bugünkü kampanya bitti. Mesele olmadı inşallah. Başka zaman
Eyvallah.
Sen nasılsınız?
Allah razı olsun. Ben de Hüseyin İmir, HÜDA PAR Genel Başkan Yardımcısıyım. Hamdullah Er, Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanımız. Eyvallah. Ahmet Arslan, Genel İdare Kurulu üyemiz.
Nasıl geçiyor bayram? Nerelerdersiniz?
Valla bölgedeydik. Şu an buralardayız. İyi geçiyor. Ziyaretler Başkan bugün Adıyaman'da.
Başkan bölgede mi?
Adıyaman ondan sonra Maraş'a geçecek. Dün Batman, Diyarbakır'daydı. Bugün deprem bölgesinde olacak. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Ne haber Sevil?
Eyvallah.
İyisin, selamünaleyküm.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Her şey yolunda.
Aleykümselam. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
İyi, süper.
Evet, çok teşekkür ederim. Ben su alacağım. Teşekkür ederim. Hadi. Tekrardan bayramınız mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan Bey'in de sizlere selamını getirdim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Başkanım, hayırlı bayramlar.
Hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar. Başkanım hoş geldiniz.
Şöyle geçeceğiz herhalde.
Hoş geldiniz.
Eyvallah başkanım.
Hoş geldiniz. Ben Hüseyin Emir, HÜDA PAR Genel Başkan Yardımcısıyım. Gençlik Politikalarından sorumlu.
Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanı.
İsmim Ahmet Kararslan. Ben de Genel İdare Kurulu üyesiyim. Genel Başkan Yardımcısı.
Çok güzel. Selçuk Eyüboğlu, ben de Sosyal İşler Genel Başkan Yardımcısı. Doçent Doktor Murat Aktaş, MTK üyemiz. Ve Gençlik Kolları Genel Başkanımız Melih Güner. Ve yine Gençlik Kollarımızda Emre kardeşimiz. Vallahi bayramlar tabii bizler için sevinçlerin paylaşıldığı günler. Dolayısıyla özellikle dini bayramlar bizler için daha bir hassasiyet taşıyor malumunuz.
Siz de buraya mı?
Böyle gelsin efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz de iyisiniz. Hem genel başkanımızın hem de parti teşkilatlarımızın bayram tebriklerini iletiyoruz.
Eyvallah.
Allah nice bayramlara hep beraber huzur içerisinde ulaşmamızı nasip etsin.
Amin.
Mehmet Atmaca Bey, Bursa Milletvekilimiz.
Hayırlı olsun.
Fatih Akdağoğlu Bey, Genel İdare Kurulu üyemiz. Bu şekilde bu heyetle beraber size misafir olduk.
Ayağınıza sağlık. Baş gözüne geldiniz. Ben de Hüseyin Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm, hayırlı bayramlar.
Hoş geldiniz. Buyurun. Karşıya geçin başkanım. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Buyurun başkanım. Karşıya geçin. Allah razı olsun. Buyurun başkanım. Karşıya geçin.
Bayram mübarek olsun. Genel Başkan Yardımcısı Selim Şahin.
Evet.
İyi bayramlar.
Başkanım hoş geldiniz.
İyi bayramlar.
Eyvallah.
Evet, şey böyle seçimleri konuşuyor. Ne olacağı belli değil falan böyle.
Gündem daha hararetli.
Daha heyecanlı tabii.
Yani daha
Şimdi herkes rahatladı.
Tabii tabii.
Herkes rahatladı. Çok güzel bir ortam.
evet, seçimin kazanıldığı tarafındayız biz.
Tekrardan hoş geldiniz başkanım. Bayramınızı tebrik ediyorum. Sayın Genel Başkanımızın da selamları var.
Aleykümselam. Sizlerden selam söyleyeyim. Bizim Sayın Genel Başkan.
Gelecek Partisi'nin.